Yozgat'ta yaşayan Sonya Kuluman, engelli, hasta ve yaralı sokak hayvanlarına evinin bahçesini açtı. Kuluman, hem hayvanları besliyor, iyileştiriyor hem de can dostlarına evlerinin kapılarını açarak yeni sahipler arıyor.
Ortaya. Bu yetişkin köpeklerimiz için. Aynı.
Kalan hayvanlara Sonya Hanım bakıyor.
Gönüllü bakıyoruz.
Gönüllü olarak.
Evet. Diğerlerinde var mı İshal abla?
Mehmet Bey yok ama isterseniz kullanalım mı bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Gerekmez.
Bunlara çok severek bakıyorum. Ee, bilmiyorum. Hani çocuklarımız gibi, gerçekten çocuklarımız gibi. Herkes aynı şekilde bunun desteği bekliyoruz. Hani aynı şekilde iletişim, ne bileyim. Hayvanlara bir e, candan baksınlar ya, biraz bir ellerine alsınlar. O sıcaklığını hissedecekler zaten. O sevgiyi hissedecekler. Ne kadar savunmasız olduğunu hissedecekler, bu kadar. Diş parazit hepsi yapılıyor bunlara. Ee, sılaştırma, nasıl söyleyeyim? Yani kendi bütçemizden e, yardımlar sayesinde yapıyoruz. Belediyenin sayesinde yapıyoruz. Destek bekliyor mu? Ne diyeyim ki artık bilmiyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Destek de bekliyoruz yani, birilerine destek olursa çok sevinirim. Canlarımızı bugün besledik. Şefkat Ali geldi sağ olsun. Eline attı, Allah razı olsun.
Evet. Sizden de Allah razı olsun.
Heh.
Bunlara bakıyorsun, sokakta kalan bu canlara.
Hı. Baya
Allah razı olsun sizden.
cümlemizden. Ben bu işi nasıl söyleyeyim? iki bin beşten beri bu memlekete geldiğimde, iki bin beşte geldim, buranın canlarının halini gerçekten gördüğümde çok üzüldüm.
Evet.
Baya bir etkilendim. O zamandan beri elime attım. Şimdiye kadar çabalıyorum.
Hı hı.
Eğer